Arkadaşlar merhaba. İstanbul'dan Ankara'ya geldik. Ankara'da çok güzel bir cami, Aslanhane Camii'ndeyiz. Baktığımız zaman camide benim hep size anlattığım kündekari tekniğiyle yapılmış olan ahşap işleme ve minber. Yani kündekari dediğim şey ne? Çivinin olmadığı, tamamen geçmeli el işi tekniğiyle yapılan minber ve vaaz kürsüsü ve tabii burada ne var burada? Şimdi led işlenmiş. Aslanhane nedir? Aslındaki, altındaki e, aslan heykelinden Aslanhane demişler. Asıl ismi o değil tabii ama Aslanhane olarak biliniyor. bin iki yüz seksen bin üç yüz yıllar arası o dönemde yapılmış olan Ankara'nın en eski camilerinden bir cami burası. E, tabii burada ne var? Esnaf var. Aynı zamanda Ahi Teşkilatı'nın da bulunduğu yer burası. Aslanhane. Ankara'ya gelince uğramanızı isteriz. Aslanhane. Allah'a emanet. Ankara'dan selamlar.